Evet sevgili seyirciler, reklam arasından sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Sayın Mehmet Güzelmansur'la programın birinci bölümünde hem ülke ekonomisini konuştuk hem de Hatay'ın içinde bulunduğu kötü ekonomik durumu konuştuk. Reklama gitmeden önce Sayın Vekilim ya reklama mı gidiyoruz, daha var benim konuşacaklarım dedi ekonomiyle ilgili. Reklamdan sonra Sayın Güzelmansur'a yeniden sözü bırakıyoruz ve ekonomiyi bitiriyoruz. Sonra Gündemle elbette devam edeceğiz.
Evet. Şimdi Yollarda kalmıştık, barajda kalmıştık.
Buyurun Sayın Vekilim. Evet.
Şimdi hani iktidar diyor ya, ben yol yapıyorum, tamam mı? Ben buradan da yine gösteriyorum. Yol yapmakla övünen iktidar Hatay'da da yol da yapmadı. Bakın Antakya Altınözü yol, duble yolu 8 yıldır bitirilemedi. 27 kilometrelik Antakya Samandağ yolu ki bu artık ölüm yolu olarak adlandırılıyor biliyorsunuz tam böyle.
Evet.
Çevre yolu dahil olmak üzere kaç yıldır bitirilemedi. Antakya Yayladağı Suriye Hudut Kapısı'nın 51 kilometrelik yolu 2021'de yine hala bitirilemedi. Antakya'dan Reyhanlı Cilvegözü ayrım bölümü yine 38 kilometrelik olup tam öyle hala bitirilemedi. Ve en acısı nedir biliyor musunuz? Hani diyorlar ya her seçim malzemesinde bunu kullanıyorlar. Efendim biz size Amanos Tüneli'ni yapacağız. Ya Allah'tan korkun ya. Her seçim malzemesinde bunu, her seçimde bunu malzeme olarak kullanıyorsunuz. Peki 2022 yılında bu Amanos Tüneli'ne ayrılan ödenek ne kadar biliyor musunuz? 1000 lira. Sadece 1000 lira.
2021 yılı mı?
2021'de 2022'de de.
Şu anda 2022.
Amanos Tüneli'ne tabii ayrılan ödenek 1000 lira. O da iz düşüm için. O 1000 lira da ayrılmazsa zaten o artık o proje kapanıyordu.
Proje kapanıyor, rafa kalkıyor.
Ondan dolayı o yüzden de. Nerede peki bu? Bu yalnız bu proje sadece Hatay'a değil, aynı zamanda Maraş'a, aynı zamanda Gaziantep'e, aynı zamanda Urfa'ya onun önünü açacak bir proje. Ve tüm
Şimdi sizin önünüzdeki o tabloda siz bunları nereden alıyorsunuz bu rakamları Sayın Güzelmansur?
bunları biz tabii resmi rakamlar, tabii.
Resmi rakamlar değil mi bunlar yani? Kendi rakamları yani AK Parti hükümetinin.
Ben burada soru önergesi veriyorum.
Hı hı.
Bu soru önergesine karşılık gelen rakamlarımız tam öyle.
Veriyorlar size. Şimdi mesela 1000 lira çok gördüm orada. Ayrılan ödenek 1000 lira diye.
Tabii 1000 lira. 1000 lira, 1000 lira sadece iz düşüm için yapmışlar bunu oradan. Bakın yine Hatay'ın ihtiyaç olduğu derslik Milli Eğitim Bakanlığı yine buradan da. Bakın En fazla hangi illere, nereye, hangi kaç derslik lazım diye ve öğretmen açığı ne kadar lazım diye. Bugün Hatay dördüncü, beşinci pardon.
Hı hı.
Hatay. Hatay'ın ihtiyaç duyduğu sayıda derslik yapılmadı ve öğretmen de atanmadı. İl il buradan yazıyorum tam öyle.
Evet.
Hatay'daki öğretmen açığı ki bunlar Milli Eğitim'in resmi rakamlarıdır tam öyle. Hatay'daki öğretmen açığı 2876. Net öğretmen açığı var burada. Hatay'da. Niye atama yapmıyorsunuz? 81 il arasında siz 5. sırada öğretmen açığıyla Hatay'a reva mı görüyorsunuz?
Evet.
Artı tabii bu konular içinde ben yol üzerinde özellikle bunları konuşuyorum. Çünkü hakikaten yol hiç yapılmıyor. Bugün Serinyol'dan Madenli yolu var biliyorsunuz. Serinyol Madenli yolunu biz daha önce müjdelemiştik ve biz bunun takibini yapıyoruz. Şu an orada 4 tane köprü var. 3'ü ihale edildi, bir tanesi kaldı ve bir daha bir büyük müjde veriyorum. Geçen hafta 6 aydan beri bekletiyorlardı mecliste. Geçen hafta Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçti. Serinyol'dan Madenli yapılacak yolun tüm işte hem izinleriyle ilgili hem bir işte yapılacak çalışmalarla ilgili bir meclis kararı gerekiyordu. Ben buradan da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Oradaki meclis üyeleri arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepsi de Büyükşehir'de hepsi gerekenden üstün bir çaba sarf ettiler ve ancak geçen hafta geçirebildiler.
O zaman o Madenli yolunda çok ciddi bir sıkıntı yok. Yani anladığım kadarıyla işler yürüyor, serinde yürüyor.
Yok yok, hiç, evet, yerinde serinde yürüyordu. Bu kadar imkansızlıklara rağmen.
Peki, anladım. Peki Sayın Vekilim, şimdi Türkiye'yi biraz konuştuk, Hatay'ı da biraz konuştuk. Gündemle ilgili çok konuşulan konular var. Mesela hemen yanı başımızda işte Suriye'den sonra Ukrayna-Rusya arasındaki gerginlik var.
Evet.
Rus basını da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı, yani Türkiye'yi bu savaşı isteyenler arasındaki bir listede göstermiş. Bir de böyle bir durum da var. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani Türkiye gerçekten istiyor mu o savaşı?
Şimdi biz zaten şunu söyleyeyim. Zaten biz diyoruz ki Türkiye'nin bu dış politikası gözden geçirilmesi lazım diye düşünüyoruz. Bunu her zaman söylüyoruz biz bunu. Bu dış politikanın hatalarından dolayı Türkiye bu kadar bu sıkıntıları yaşıyor.
Başta Suriye olmak üzere.
Yani başta Suriye, işte Amerika, Rusya, tam o da.
Biz bu arada kiminle çalışıyoruz? Rusya'yla mı, Amerika'yla mı?
İşte ben onu soruyorum, ben onu soruyorum.
Yani bir şöyle bir böyle olunca.
Yani bir Amerika diyorsun, sonra bir S-400 oluyor tam böyle.
Çünkü Dışişleri Komisyonu üyesisiniz ya siz, belki daha iyi bilirsiniz.
Yani o Dışişleri Komisyonu'nda tabii aynen bunları söylüyorum işte. Yani belli bir rota çizilmesi gerekiyor. Ama öyle bir şey yok ki.
O anlık, o günlük nasıl bir şey varsa onu izliyorlar orada. Bizim tabii bu konuda özellikle Rusya biliyorsunuz Hatay için önemli bir pazar. Sebze meyve ihracatımızın hemen hemen %40 Hatay'dan gidiyor.
Evet.
Oradaki bir ihracatçılarımız hepsi bu konuda da zaten onlarla sürekli görüşüyoruz. Yani ihracatımızın hem bu bölgenin barışı için hem ticari olarak biz orada, benim şahsi görüşüm orada bir barışın olması gerekiyor, bir sulhun olması gerekiyor diye düşünüyoruz. Ki bizim de parti olarak da zaten bu konuda dedim ya, biz de yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini taşıyoruz.
İsrail Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'yi ziyaret etmesi söz konusu.
Evet.
Bununla ilgili tepkiler de var. Mesela Anadolu Vakfı ciddi bir vakıftır Türkiye'de. Diyor ki biz İsrail'i devlet olarak bile görmüyoruz. Ama biz vatandaş olarak olaya baktığımızda diyoruz ki aa iyi mi acaba? Yani İsrail'le yeniden işte barış istiyoruz ya. Siz de barış istiyorsunuz.
Evet. Şimdi o one minute bitti mi acaba?
Nasıl görüyorsunuz bu gelişmeyi?
One minute.
Nasıl yapacağız Sayın Vekilim?
<laughs>
Şimdi bak. Şimdi barış diyorsunuz. Barış şu işte İsrail'le.
Evet.
Bu sefer de one minute ne oldu diyorsunuz.
Ya hayır, biz diyoruz ki biz barıştan yana insanlarız.
Nasıl hareket edecek?
Hiçbir zaman biz savaş olsun, kavga olsun hiçbir zaman istemedik, istemeyiz de öyle oradan dolayı. Bizim düşüncemiz, bizim tutarlı ve istikrarlı bir dış politika istiyoruz. Türkiye'nin çıkarlarını gözetleyen, tamam mı? Tutarlı ve istikrarlı bir dış politika istiyoruz. Bizim tek şeyimiz budur. Yani.
Evet. Sedef Kabaş olayına nasıl bakıyorsunuz?
Evet. Şimdi biliyorsunuz bir defa ben Sayın Genel Başkanımı üç konu için çok takdir ediyorum hakikaten. Ve bu üç başlık Türkiye'nin önünü açan başlıklardır. Her zaman bunu söylüyorum. İlk Sayın Genel Başkanım biliyorsunuz o İyi Parti kurulduğu zaman 15 milletvekilimizi İyi Parti'ye verdi. İkinci en büyük zaten bir <clears throat> çalışması da bu adalet yürüyüşü.
Hı hı.
Hak, hukuk, adalet. Adalet herkese lazım. Hukuk herkese lazım. Biliyorsun o üçün de bu en son altı liderin bir yuvarlak masa toplantısı altında toplanması ve imza atmasıdır. Bu konu için tabii Sayın Genel Başkanımız hakikaten çok üstün ve dahi bir zekayla Türkiye'nin sıkıntılarını hem adalet olarak hem ekonomik olarak hem dış politikada zaten bunları çözümlerini söylüyor ve bu konu içinde tabii bir an önce erken seçim yapılıp bu iktidarın artık hem adaleti, herkesin özgür bir şekilde, rahat bir şekilde konuşabileceği, fikirlerini dile getirebileceği biz bir Türkiye istiyoruz.
Bu Türkiye'yi isterken siz Millet İttifakı olarak işte son yaptığınız toplantıda 6 siyasi parti vardı.
HDP'nin bu talebin neresinde bizim görmemiz lazım vatandaş olarak? Sayın Vekilim, müsaadenizle bitirmek istiyorum.
Buyurunuz.
HDP bu ittifakın içinde mi, dışında mı? Yani yeri geliyor sizler de Millet İttifakı olarak dışarıda olduğunu söylüyorsunuz. Diğer bir taraftan içeride mi diye geniş bir kanaat var. Bakıyorsunuz bu altılı masaya işte 5 siyasi partinin 5'inin toplamı bir HDP etmiyor oy oranıyla. HDP nasıl dışarıda? Kafalar iyice karışık. İktidar bir şeyler söylüyor. Gerçekten nedir HDP sizin için?
Şimdi bir defa mecliste 5 parti var, 5 siyasi parti var ve biz bu 5 siyasi partiyi her zaman biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarını tanıyan bu siyasi partiler hepsiyle biz sürekli görüşme halindeyiz. Yani hiç kimseyi ötekileştirmeden tabii.
Yasal bir parti ise, kurulmuşsa, meclisteyse.
Aynen kurulmuş yasal tabii meclistedir tabii öyle.
Evet.
Ama HDP ittifakın içinde olan bir parti değil. Tabii.
Millet İttifakı'nın içinde yer alan bir siyasi parti değil.
Bir siyasi parti değil tabii. Yani Millet İttifakı çünkü bu 6 partiden şu an 4 ama ileride inşallah 6 partide oluşacağız için HDP'nin bu kendisi vereceği bir karardır yani. Zaten bu konu içinde yani bugün mecliste bir siyasi parti milletvekili olan bir partidir. Yani sonuçta halk tarafından oy alan bir partidir. Yani siz aynen siz bunu yok sayamazsınız ki.
6 milyon oy almış son seçimlerde.
Yani ve bu konu içinde ama sadece bizi sürekli işte hem kamuoyunda işte hem işte dışarıda sanki bir ittifak halindeymiş gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor. Ama HDP bugün benim gördüğüm kadarıyla Millet İttifakı'nda olan bir parti değildir.
Sizin için bir sakıncası var mı ittifakın içinde olması Mehmet Güzelmansur olarak?
Bunu Sayın Genel Başkanım biliyorsunuz. Bu Millet İttifakı'nın hepsinin Sayın Genel Başkanımın üstün zekası yürütülüyor. Sayın Genel Başkanım vereceği bir karar tabii öyle. Biz bu konu içerisinde tabii biz mecliste gereken çalışmalarımızı, meclis çalışmalarımızı yürütüyoruz. Meclisteki olan halkın sıkıntılarını gidiyoruz. Ama ittifak Sayın Genel Başkanımızın, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendi vereceği bir, o ittifakla vereceği bir karardır. Yani bizim ne benim ne başkasının bu konuda karar vermesine sahip değildir.
Peki erken seçim diyorsunuz ya sürekli Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarına, şimdi siz içindesiniz daha iyi biliyorsunuz. Ya bir erken seçime hazır mı? Bir iktidara hazır mı CHP?
Kesinlikle erken seçime hazırız. Biz bu konu içerisinde iktidara da hazırız. Bugün halk size bir kredi veriyor. Bu krediyi kullanmamız gerekiyor. Düzgün bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Ondan dolayı biz ekonomi masası olarak da il il geziyoruz. Hangi ilin ne sıkıntıları var, Türkiye'nin önünü açacak hangi projeler var, onların hepsinin çalışmasını yapıyoruz. Ve bu konu içinde gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde olduğu bir iktidarla hem Türkiye'nin önü açılacak hem özellikle bölgemizin önü açılacak.
Evet. Peki Sayın Vekilim, son olarak kamera sizin olsun. Ne istiyorsanız söyleyin seçmeninize. Buyurun.
Ben buradan sevgili Hataylı hemşerilerime, seçmenlerime, bizi izleyen tüm izleyicilerimize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Biz Hatay hiçbir zaman bu kadar mecliste konuşulmadı. Hatay'ın sorunları hiç bu kadar mecliste dile getirilmedi. Ve rakamlarla biz bunları dile getiriyoruz. Hatay ne yazık ki üvey evlat muamelesi gören bir il. Hatay ne yazık ki bugün iktidardan hakkını alamayan bir il ki az önce rakamlarla bunları belirttim. Ama hiç merak etmeyin, İnşallah ilk seçimde biz iktidar olduğumuz zaman yeni bir Hatay ekonomisi ve huzuru çok daha iyi bir şekilde olan bir Hatay için gece gündüz çalışıyoruz. Bunun ötesinde Türkiye için çalışıyoruz. Türkiye'nin önünü açacak tek bir şey var, o da Millet İttifakı'nın iktidarıdır. İnşallah en kısa zamanda bir seçim olduğu zaman da hem Türkiye'mizdeki hem ekonomik, hem refah, hem adalet, hem güven bakımından bunları sağlayıp inşallah en kısa zamanda bu çiftçimizin, esnafımızın, sanayicimizin sorunlarını çözeceğimize ben yürekten inanıyorum. Sizin de inanmanızı istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki Sayın Güzelmansur, çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Sayın Mehmet Güzelmansur program konuğumuzdu. Demokrasi Bulvarı programı burada sona erdi. Bir başka programda yeniden birlikte oluncaya dek iyi akşamlar diliyoruz.